Doktor Efe, Doktor Yiğit, hastaların genel kontrolünü yapmamız gerekiyor. Doktor Efe, siz şuradaki Nisa Hanım'a bakar mısınız? Ben de Zeynep Hanım'ı kontrol edeyim. Yiğit Bey, siz de acile gelen hasta var mı diye kontrol edin lütfen.
Tamam, hemen bakarım.
Hemen ben de bakayım. Merhaba Zeynep Hanım, bugün nasılsınız? Artık hastaneden çıkma vaktiniz yaklaştı. Son bir kontrollerinizi yapacağız. Bakalım ateşiniz nasılmış? Karnınız hala ağrıyor mu? Verdiğimiz ilaçlar işe yarıyor değil mi? Bakın ateşinizi ölçüyorum. Şimdi baktım. 36,5 gayet iyi. Son bir şöyle karnınızdaki hareketlenmeleri de dinleyeyim. Umarım karnınız daha iyi olmuştur. Evet, gastritten dolayı oluyor. Karnınız da gayet iyi durumda. Bir saate kadar çıkabilirsiniz. Doktor Yiğit, baktınız mı acilde herhangi biri var mı diye? Ah, telefon. Hemen bakıyorum. Alo, acil yardım, buyurun.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Ben havalimanının yanında çok kötü bir kaza geçirdim. Lütfen bana yardım edin.
Acil yardım hemen ulaşıyor. Hiç merak etmeyin. 5 dakika içinde oradayız.
Lütfen çabuk olun.
Hemen geliyoruz.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Tamam, telefonu kapatın, hemen geliyoruz.
Tamam.
Doktor Yiğit, Doktor Yiğit, Doktor Efe. Doktor Efe, beni duyuyor musunuz?
Ha? Ali Doktor Aleyna.
Acil, acil yardım çağrısı aldık. Hemen gitmemiz gerekiyor hepimizin birden. Bir trafik kazası varmış.
Trafik kazası mı? Gerçekten mi? O zaman hemen hızlıca gidelim.
Evet, evet. Hemen gidelim.
Koşun.
Şöyle hızlıca gidelim çünkü geç kalmayalım.
Evet.
Arayan kişi çok kötüydü. Sesi çok kötü geliyordu.
Çok mu kötüydü?
Evet, evet, hemen gidelim.
Aa, anladım. Bindiniz mi?
Evet, bindim şu an.
Tamamdır hemen.
Havalimanının oraya gitmemiz gerekiyor. Heh.
Tamam, hemen şuralarda bir yerde olması lazım.
Evet, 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 görebiliyorum. Ah, şuradan dolaşın. Heh.
Tamamdır, buradan dolaştık.
Oh.
Oh!
Ay, yavaş, dikkat edin.
Ah!
Doktor Efe. Evet, evet, hasta burada. Merhabalar.
Burası mı?
Merhabalar. Evet, evet, bak burada. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz beyefendi? Hemen, hemen sedye getirelim.
Çok kötü hissediyorum.
Hemen sedye getirelim. Evet, evet, evet.
Tamamdır, getirdik.
Taşıyalım onu ambulansa. Heh.
Hop.
Tamam. Bakayım yerleşti mi? Heh.
Yerleşti herhalde. Heh, tamam, evet yerleşti.
Tamam. Hemen geçelim. Hastaneye yetiştirelim.
Şimdi gidiyoruz.
Genel kontrollerini yapalım hemen. Ay, ne kadar kötü bir kazaymış. İtfaiye de daha gelmedi. Orada baksana yanıyor araba.
Hop.
Heh.
Tamamdır, hemen hızlıca siz gidin, ben geliyorum.
Tamam, sedyeye alalım hemen hastayı.
Tamamdır, hemen alıyoruz.
Ben hemen hasta odasını ayarlayayım. Şu 1 numaralı hasta odamız gayet açık ve güzel, hazır.
Çabuk.
Bir numaralı odaya getirelim Doktor Efe. Hı.
Tamamdır, hemen getirdim.
Tamamdır.
Aynen öyle. Ben
Beyefendi nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Oo.
çok kötü hissediyorum. Aa.
O, hemen ben kontrol ediyorum. Hemen bakıyorum bir şeyiniz var mı? Şöyle hemen bir kalbinizi dinleyelim. Oo, kalp atışlarınız çok yavaş. Doktor Efe, Doktor Efe.
Geldim geldim geldim. Oo.
Bu hastanın kalp atışları çok yavaş ve vücudunda bir sürü kırık var. Hemen bunu röntgene götürmemiz lazım.
Tamamdır, hemen röntgene <laughs> hemen röntgene götürüyoruz.
Ay! <laughs>
Bir bakalım.
Tamam. Oh!
Oo.
Hah.
Ay dikkatlice, dikkatli olun.
Tamamdır.
Evet, hemen götürelim.
Röntgene hızlıca götürüyoruz.
Evet, röntgene götürelim. Bakalım nerelerinde kırık var. Çünkü ben ayağına bacağını kontrol ettiğimde bacaklarında kırıklar gördüm. Ay doktor. <laughs> Doktor Efe çıkın oradan.
<laughs>
<laughs> Doktor Efe röntgen sonuçları yanlış çıkacak. İkinizi birden çektik röntgeni.
Oh, oh ya.
<laughs> Tamam. Dur tekrar baştan çekelim.
Yanlışlıkla girdim.
Dur baştan çekelim. Hı.
Tamam tamam.
Ay! <laughs> İmdat, bu sefer de benim röntgenim çekiliyor. <laughs> Çıkartın beni buradan. Ya Ahmet Bey niye bizi ittirip kalkıyorsunuz? <laughs> Benim bende de kırık varmış doktor bey. <laughs> Ahmet Bey hemen yerden alalım. Hemen yerden alalım onu. Gelin yerine götürelim.
Tamam aldık. <chuckles> Artık nasıl çektiysek anlamadım.
Yerine koyalım.
<chuckles>
Evet evet. Onu Ahmet Bey düşmeyin. Heh, yat yatağa. Tamam. Biz şimdi size alçı hazırlayacağız. Hiç merak etmeyin. Bacağınızı kolunuzu saracağız. Nasıl doktorsak biz. Ay Efe.
<chuckles> Efendim Aleyna doktor.
Doktor Efe.
Doktor Aleyna.
Şeyleri şuradaki eczaneden hemen alçılara ayarlayalım. Şimdi başka bir kişi arar falan. Bir an önce bu hastaya bakmamız lazım.
Aynen öyle.
Bakalım.
Şimdi.
Kimler arar acaba? Ay bilmiyorum ki. Şuradan ben şu ağrı kesicilerden götüreyim hemen. Telefon çalarsa siz bakın Doktor Efe.
Tamam tamam ben bakacağım. Ha?
Ah çalıyor. Evet.
Telefon? Alo.
Heh, buyurun.
Alo. Alo.
Şey merhaba. Merhaba.
Ah, ah, 112 mi?
Ah yeni bir acil mi?
Yine acil mi? Bir dakika siz kimsiniz? Ne oldu şu anda? Lütfen her şeyi anlatın.
Ay yardım edin. 65 yaşındayım. Banyoda kaza geçirdim.
<chuckles>
Ah.
Aa!
Banyoda kaza mı geçirdiniz? Nasıl bir sıkıntı bu? 30 derece suda mı yıkandınız yoksa?
Yok, kafama vurdum.
<chuckles> Neyse.
Kalkamıyorum, yardım edin.
Neredesiniz?
Kafanızı mı vurdunuz?
Neredesiniz? Yeriniz neresi?
North Estate'deyim, yardım edin.
Aa!
North Estate mi? Var ya.
Hemen gidelim.
Yardım edin, North Estate'deyim.
Neyse. Tamam tamam görüşürüz.
Çok uzak.
Hemen geliyoruz.
Doktor Efe hemen gidelim.
Ben. Tamam diğer hasta ne olacak?
O yatsın yattığı yerde.
Tamam öyleyse.
Geldim geldim.
<chuckles>
Beni de bekle. <laughs>
Koşun. Hemen hızlıca gitmemiz lazım.
North Estate'e gidiyoruz.
Hop.
Of siz Brookhaven'ın en hızlı şeyisiniz ya.
Hızlıca.
Doktor Efe ambulans şoförü.
Hayda ne oldu ambulansa?
Heh, sıkıştı burada.
<chuckles>
Ben şöyle koşarak gideyim de bari. Heh. Aa, beni bekle Doktor Efe.
<chuckles> Ya binin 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 hemen binin hemen binin.
Heh, tamam.
Banyoda olması gerek hemen hızlıca. Kapıyı kırın bir dakika kapısı kilitli bir saniye hemen açıyorum bir saniye bir saniye.
Aa, zili çalın, zili çalın. Belki birisi kapıyı açar. Aa, birilerini görüyorum bak geliyorlar.
Gerek yok gerek yok.
Aa, Doktor Efe ne yapıyorsunuz?
<coughs> Kapı.
Siz kimsiniz Şevval Hanım? Ay üzülüyor, ağlıyor. Bakıcıymış bu. Nerede? Gösterin bize yerini. Teyze nerede? Burada mı düştü? <gasps>
Evet.
Yaşlı teyze burada düşmüş.
Aa, bir dakika.
Teyzeciğim.
Üstünde ne var onun ya?
Yürüyüş aracı var.
<chuckles> Ha?
Hani böyle yürüyorlar ya yaşlılar. Teyzeciğim nasılsınız? Nasıl oldunuz böyle? Efe Bey siz hemen sedyeye getirin.
Buyur.
Ben bir nabzınızı kontrol edeyim bir dakika.
Tamam, ben hemen sedyeye getiriyorum.
Ay. <laughs>
Ya. <laughs> Ya, oh, tamamdır.
Heh. Heh. Tamam teyzeciğim sizi bir götürelim biz hastaneye orada. Şevval Hanım siz de gelin bakıcı hanım. Efe.
Yaşlı teyzeciğim, siz şuradan hemen binebilirsiniz. Doktor hanım ne yapıyor? <chuckles> Tamamdır.
Allah'ım Allah'ım.
<laughs> Tamam.
Allah'ım Allah'ım.
<chuckles> Tamamdır. Sanırım her şey hazır.
Aa.
Hayır şu bakıcıyı unuttuk. Bakıcı hanım siz de gelin.
Bakıcı hanım evde mi kalsaydı acaba? Neyse gelsin gelsin gelsin.
Yani şimdi teyzenin ilacını o biliyordur.
Otursun hemen. Hı hı. Hop. Ama bu kadar da olmaz. Hop.
Nasıl yere giden bir ambulans bu ya? Düz düz gidemeyecek miyiz biz?
Aa, ne oluyor? Ne oldu ya?
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Biliyorum.
Arkada teyze kusacak neredeyse.
Hoppa.
Hop.
<chuckles> Gel teyzeciğim.
Dur teyzeciğim dur. Ay.
Gel teyzeciğim. Teyzeciğim.
Heh.
Teyzeciğim. Gelin teyzeciğim.
Heh.
Tamamdır.
Gelin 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 gelin.
Geliyorum.
Teyzeyi hemen bir tane yere koymamız lazım. Burası doluymuş. Hemen başka yere gidiyoruz. Aynen burası.
Heh.
Oh.
Aa, burada da yer kalmamış.
<laughs>
Teyzeciğim sizin nereniz acıyor? Bir söyleyin, gel onu röntgene götürelim önce, röntgene.
Tamam, hemen röntgene götürüyoruz.
O da kalmamış. Sedyede yatırırız onu, ne yapalım?
Aa!
Aa, gene mi aynısı oldu?
<laughs> Ya, <laughs> gelin bakayım. Aa! Ne oluyor bana?
<laughs>
<chuckles>
Çıkamıyorsun. Heh. Teyzeciğim sen bin, sen bin röntgene.
O.
Doktoru bindirme.
Bineceksiniz, gelin binin.
Heh, tamam.
Aa!
Ay.
<chuckles> Ya yine mi ya?
<laughs> Yanlışlıkla oluyor, ne yapalım ya? <laughs> Dur dur şimdi sonuçlar çıkar. Sen kenarda dur ki.
Tamam.
Heh.
Kenarda duruyorum, sıkıntı yok.
Bakıyoruz şimdi sonuçlara. Hii, teyzeciğim 3 tane 5 tane kırığın var. Sen nasıl kırdın böyle? Göğüs kemiğini kolunu kırmışsın. Aman.
Tekrar giymene gerek yok. Tekrar giymene gerek yok teyzeciğim ya.
Yaşlı işte, anlamıyor yaşlı. <laughs>
<chuckles> İki defa bastı ya, herhalde sevdi. Tamam.
Heh, hadi bakalım.
Oh.
Teyzeyi alalım. Ay bakıcısı da çok ağlıyor. <laughs> Teyze ne oldu böyle? İki büklüm oldu. <laughs> Aman Allah'ım. Cin mi çarptı teyzeyi? Ne oldu böyle? <laughs> Biri teyzeyi kurtarsın. Ben en iyisi şuradan bir şey alayım da.
Aha.
Heh.
Teyzeyi kambur ettik.
Bence teyzeyi ameliyathaneye götürelim. Yoksa bu işin sonu kötü olacak. Heh.
<chuckles>
Hah. Yat teyzeciğim ameliyathaneye.
<laughs>
Heh. Şu araban senin bir yerine mi girdi teyze? Ne yapacağız bunu? Nasıl çıkaracağız senden?
Merak etmeyin.
Çıkartabiliyorum.
Ben aleti getirdim.
Heh, yat bakalım şimdi.
Aleti getirdim.
Yat bakalım. Tamam hadi düzeltelim teyzenin sırtını belini.
Tamamdır.
Dur dur önce iğne yapayım da bir dakika dur.
Kabul ettiniz beni.
Önce bir iğne yapayım da.
Hop.
Bari acımasın.
Şöyle.
Cos. Heh.
Birazcık ağzındaki, teyzenin ağzındaki vidaları sıkalım. Tamam.
Allah Allah.
<laughs>
Ne saçmalıyorsunuz ya?
<laughs> Teyzeciğim ne yapalım yani böyle acayip bir şekle girdin.
Tamam.
Seni nasıl düzelteceğimizi şaşırdık.
Tamam. Şimdi şuradaki iğneyi alıyoruz.
Heh. Poposuna coslatalım.
Aya! Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi
Yaşlı teyze burada kalsın. Bir dakika.
yaşlı teyze, bir dakika, son adım kaldı. Yaşlı teyze ağzınızı açın.
Açın bakayım teyzeciğim ağzınızı.
Açtınız mı?
Aa.
Kapat teyze ağzını.
Aa.
Olamaz.
Hop hop. <laughs> Tamam teyze kurtuldun.
<laughs>
Böyle mi kurtulur ya?
<laughs> Şimdi
Bir şey.
Allah bomba patlattınız.
rahatlamış olman lazım.
Evet, içindeki ne kadar böyle kalburluk varsa hepsini böyle
Oo, çok iyiyim ben.
Bak bak.
patlatıp, bu aslında normal öldürücü bomba değil, bu iyileştirici bomba.
Evet.
Neresinde ağrı varsa hepsini bir anda iyileştirip duruyor.
Benim yeni seçim nerede benim?
Aa, bir çağrı daha var, bir çağrı daha var. Alo buyurun. Alo sesiniz gelmiyor hanımefendi.
Merhabalar.
Merhaba buyurun.
Merhabalar.
Buyurun.
Yardım edin.
Aa, nasıl bir yardıma ihtiyacınız var?
Yardım edin. Ben bankadayım.
Bankada.
Ben bankadayım. Bayıldım. Kalkamıyorum. Kafamı çarptım.
Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz. Kapatın telefonu.
Hemen.
Evet Efe doktor banka. Hemen acil.
Banka mı gerçekten mi? Ciddi misiniz?
Evet bankada birisi bayılmış. Aynen bankaya gitmemiz lazım. Hızlıca gidelim çabuk olun.
Birisi mi bayılmış?
Evet evet kalkamıyormuş yerinden.
Şey, giderken de para alalım mı oradan ya?
Paran yoksa çekersin.
Neyse. Tamamdır. Şu tarafta mıydı? Hızlı mıydı?
Buradan buradan dön. Evet. Ah!
Şöyle o. Şöyle. Aa!
Aa! Trafik kazası geçirdi ambulans. Burada birisi varmış evet hemen bakıyorum. Kimse de yok. Allah Allah şuraymış.
Oh!
Aa bayılan kadın burada. Doktor Efe, Doktor Efe. Hemen bunu hemen götürelim hastaneye.
Olamaz.
Sedyeye bindirin.
Tamam.
Ah beni değil onu bindirin.
<laughs> Hemen şöyle. Aa!
Heh.
Hop. Tamamdır. Ama gelmiyor.
Gel. Heh.
Biler misiniz? He? Bana ne oldu? Aa, düştüm aşağı.
<laughs> Sen de mi düştün aşağıya?
<laughs> Evet. Ya nasıl düştüm aşağıya?
Dur dur ben de şu sedyeyi almaya çalışayım. Buyurun hanımefendi. Heh, tamam ben aldım. Hadi gidebiliriz.
Beni unuttunuz.
Sen yetiş buradan, yetiş buradan bize.
Huu.
Heh.
Geldim size, geldim sizin yanınıza.
Tamam.
Geldim, geldim, geldim.
Hop bindim ben çabuk. Nerede doktor?
Tamamdır.
Doktor Yiğit nerede?
Doktor Yiğit geliyor, geliyor, geliyor.
Heh, hadi gidelim hastaneye şimdi.
Tamam. Doktor Yiğit bas.
Bas Doktor Yiğit hastaneye.
Bas, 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 bas. Aynen, tamamdır. Geldik.
Evet aferin Doktor Yiğit. Hemen hastayı alalım. Efe doktor. Efe doktor hastayı getirin içeri. Ben de gideyim yaşlı teyzeye bakayım.
Hastayı hemen getiriyoruz.
Heh, tamamdır.
Yaşlı teyze neredesin?
Yaşlı teyzeye ne oldu ya?
Nerede bu yaşlı teyze?
Yaşlı teyze kaçıncı odada? Aha. Yaşlı teyze
Heh, yaşlı teyze nasılsın? Ay yaşlı teyzeciğim çok gezinme sen. Hadi bu
Gezineyim dedim ya. Hiçbir şey
bayılan kadını da ameliyathaneye götürelim.
hiçbir yer yok. O yüzden ameliyathaneye koymamız lazım. Hop.
Heh.
Tamamdır.
Heh. Şimdi ona bir iğne yapalım.
Tamamdır.
Acaba başı neden döndü? Ah.
Başının dönme sebebi sanırım yanlışlıkla kafasına bir şey de vurdu.
Yediği bir şey de mi dokunmuş olabilir acaba ya?
Evet. Bence o da olabilir. Ama
Biz en iyisi ona ilaç verelim mi? Ne yapalım?
benim düşüncem kendini böyle bir ATM sanması.
Aa, olabilir. O zaman bol bol kredi kartı verelim ona.
Hı. Evet. Evet.
<laughs> Yok yok, biz en iyisi ağrı kesici bir ilaç verelim.
Aa, <laughs>
Sonra da kan testi yapalım değil mi? En iyisi böyle doktor olarak.
aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle.
Doktor Efe siz kan testini yapın o zaman.
Hemen.
He.
Şöyle açın kolunuzu bakayım.
Diğer hastalarımız da iyi.
Cos.
Bakayım. Ahmet Bey de uyuyor.
Cos.
Yaşlı teyze gene yok. Teyze, yaşlı teyze neredesin?
Cos. Tamamdır.
Heh.
Herhalde şu anda iyi ya.
Teyzeciğim.
Gezineyim dedim evladım. Ekstrayı çok sevdim.
Gene mi X-ray?
Bir sürü şeyler var ha.
<laughs> Teyze. <laughs> Gene doktoru kapattın teyze.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, bir dakika.
Bu X-ray bugün çıkamadın X-ray'den. Hadi gelin hep beraber yanıma gelin.
Ne kadar güzel.
Ben dışarı çıkıyorum, yanıma gelin.
Bir şey diyeceğim.
Söyleyin doktor bey.
Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Hadi toplayın herkesi.
Aa, ı,
Allah, doktor X-ray'e gire gire gire.
ı, oo.
Dur sana bir ilaç vereyim doktor. <laughs> Ana.
<laughs>
Ne oldu be?
Aa,
Doktor kayboldu. Gözümün önünde uçtu. Ana teyze sana gene ne oldu?
aa.
<laughs>
Belimi gene kırdım evladım.
<laughs> Dur düzelteyim teyze.
Aman teyzeciğim. Heh. Doktor Efe seni düzeltsin. Hadi durun bakalım yanımda.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bu bölümü Efe ile Ece'nin gülmesinden bitiremeyeceğiz bence.
Teyze.
İsterseniz oynamaya devam edelim, olur mu Efe ile Ece?
Olur.
Olur olur.
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz böyle like atmayı, yorum yazmayı sakın unutmayın. Kanallarımıza da abone olursanız çok seviniriz. Buradaki arkadaşlar gibi bizimle beraber oynamak istiyorsanız katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Like.
Like.
Like, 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 like. <laughs>